İkizler Burcu kadınını sizler için araştırdım. İkizler kadını hızlı düşünmesiyle bilinir. Yani pratik bir zekaya sahiptir. Ama bir anda çok mutluyken anında mutsuz olabilirler. Problem çözmeyi sever, oldukça hırslıdırlar. Monotonluktan hoşlanmazlar. Sürekli değişime ihtiyaçları vardır. Farklı mekanlara gitmekten, farklı yerler görmekten inanılmaz mutlu olurlar. Espri anlayışı muhteşemdir. O yüzden etrafında sıkıcı insanlar istemezler. Entelektüel kişilerden hoşlanırlar ve etrafında da hep böyle kişiler olsun isterler. Problem çözme odaklı oldukları için problemlerin üstünün kapanmasından hoşlanmazlar. Siz siz olun, sakın sorunları halının altını süpürmeyin. Şeffaflıktan hoşlanırlar, cimrilikten nefret ederler. Çünkü kendileri son derece cömerttir. Eğer hayatınızda bir ikizler kadını varsa bilin istedim. Bazı ortamlarda çabuk sıkılabilirler. O anda onları dışarı çıkarıp hava aldırırsanız normale dönerler. Özgürlüklerine sakın ha müdahale etmeyin. Tatlı dilli ve konuşkan oldukları için etraflarında bir sürü dostları vardır. Ne istediğini çok iyi bilir ve buna ulaşmak için en pratik yolu mutlaka düşünür. Ha bir de her şeyi içlerinde yaşarlar. Lütfen durumu kullanıp kırmayın o minnoş kalplerini.